İ C Games ekranlarına ve yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Poppy Playtime karakterinden kaçış yapacağız. Daha önce yapmıştık, yine yapacağız. Siz video benim kanala abone olurken ben oyuna geçiyorum. Let's go. Hadi bakalım. Şimdi bu var, bu var. Bir de bu var. İstemez, ben böyleyim. Şimdi bakalım bu oyun nasıl olmuş. Bir saniye, bir şey kontrol edeceğim. Problem yok. Açın kapıyı. Aç kapıyı. Bezgiden başı. Dokanmam sana. Hmm. Açıldı. Şurası çok iyi yani. Önümü görmüyorum. Alalım. İngiliz anahtarıydı değil mi bu? Kardeş öyle niye duruyorsun? Gördü beni. Yalnız ses ekleseymişsiniz daha duracakmış. Geliyor dur. Çok yakın. Allah kahretmesin. Allah kahretmesin. İnşallah buradan gelemez. Cüceleri de kimse kilitli değil. Nedense. Buraya gelebiliyor mu? Öyle kalırsın işte. Gelemiyormuş. Düşermişim var ya, rezillik. Allahu Ekber. Evet, devam. Ne kadar güzel tasarlamışsınız ya, ben her yeri görüyorum. Hı. Yine o malum kenefe geldik ama bu sefer bu kenefi ee, kırmızı yapmışlar. E, tarz oluşturmuşlar. Şekil şukul yapmışlar. Aa, bu ne? He, yapımcıyla ilgili bir detay olabilir. Oyunu yapan kişi koymuştur falan. Daha da güzel gözüm çıktı. Oh ya Rabbim. Bu oyunda da gözümüzü elimize aldı. Bir kısa sürdü sanki. Oğlum yemin ediyorum oyun hızlı olsun diye hep malzemeden çalmışsınız ya. Vallahi malzemeden çalmışsınız. Bırak kırılıyor mu? Bu kırılıyor. Bir tane kırılan şey koymuş. O da kırılmıyor lan. Bir kırılacak mı? Oğlum hep malzemeden çalmışsınız ya. La adam gibi oyun yapın. Niye malzemeden çalıyorsunuz? Neyse devam edelim. Dur yerinde rahat. Ha, bir burada yaratıcılık koymuşlar da yani bu yaratıcılığı övemeyeceğimiz kadar da çalmışlar. Laz müteahhit. Geç. Dokunuyor. Şu benziyor mu? Neye benziyor?
Bakalım. Allah anımsayamadım. Bu yeni gelen Poppy Playtime karakterini de anlamadım. Ama ben bir Huggy Wuggy'yi bilirim. Bir de sonra gelen şu pembe kendini anne diyen yaratığı bilirim, o kadar. Üçüncü chapter'ı bilsem de yaratığı aklımda kalmamış yani söyleyeyim. Bir de Huggy Wuggy'nin pembesi vardı diye biliyorum yanılmıyorsam. Dinozor ne alaka oğlum, sen ne alakanız anam. Sen ne alakanız var şeyle. O zıkkımla. Oğlum çok geliyor bu. Ama gördünüz çok geliyor. Bu kadar gelinmez ki. Kapı açıldı mı? Açık değil mi kapı? Allah bitir bire. Kafa sığmaz tabii orada. Gudubet. Gudubet insan. Su çekeceğimiz yer geliyor. Toplayın nefesleri. Nefesleri şimdiden ayarlayın. Aleykümselam. Ayarlayın şimdiden. Oksijen bol bol çekin. Yukarı çıkıyoruz. Siz bu arada videoyu beğeniyorsunuz ve kanala abone oluyorsunuz değil mi? Bakalım suyu çektiğimiz yere geldi. Şimdi bunu içeceğiz ve flash modunu açacağız. Buradan suyu çekeceğiz. Ta ki son yere kadar nefesimiz yetmeye. Şu da az önceki nefesimiz yetecek. Yapacağız. Hadi bakalım. Buydu ya deminki mesela tanımıyorum ama. Neyse. <clears throat> Su. Bu sefer nefese kalmış olabilirim. Ama e, bu yerlerde suyu çekmeyi seviyorum, inkar edemeyeceğim. Tüm videolarda da öyle yapmışımdır. Ama diyorum maldan çok çalması öyle yapmayın. Bla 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 bla. Hı. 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 Allah Allah, normalde bu olmaz mıydı? Ben mi yanlış biliyorum? O ne? Ha, bu yanlış. Demek ki bunu yapanın kolayına bu gelmiş. Merdiven taşırken kafamın oynamasına bayılıyorum ya, hastasıyım. Hep oynasın kafam. üç yüz beş yüz. Bakayım. Oldu gibi ya. Vurduk mu? <laughs> Olmamış. Ama o güzel gitmedi yani. Beni koydum o gitmedi. Bakayım. Tamam bu artık olsun yani. Olay çıkartmayın bana. Zıpla. Aferin böyle. Aferin. Let's bugün. Hmm.
Poppy Playtime karakterleri var sanırım aralarında. O ben mor kediyi önceki chapter'dan tanıyorum çünkü. Kendisi son bölümde bayağı bir bela olmuştu. Oradan tanıyorum arkadaşı. Kendisini pek sevmem. Devam edelim. Düşme. Ne düştüm? Oh. Adana merkez patlıyor herkes. Adana merkez kapatmaya geliyor herkes. Şuradan şöyle zınk yaptık. Bunlara hep böyle zınk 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 yapa gideceksin. Bak zınk. Zınk. Zınk ve zınk. Knockout. Yapmanız. Şimdi bunları kapatıyoruz ki bu yerleri biliyorsunuzdur. Şu yere bir atlayabilir miyim? Atlarım bence. Heh, atladım. Şimdi gidelim ve son vanayı da kapatalım. Az önce geçtiğimiz yer. Lan. Şimdi buradan yukarı. Sen orada mıydın, yeni mi geldin kardeş? Lan sen kopyan var aşağıda, bir git bak bence. He, bobin bobin alıp takılmaca yapıyorsun, anladım. Öyle tüm e, eşyaların kullanımı serbest olduğu bir obby var. O oyunu da çekmiştik, oynatma listesinde çok rahatça bulabilir ve izleyebilirsiniz. Böyle bir sürü itemleri özgürce kullandırtıyor oyun. Ben de onu editörümle çekmiştim. Şimdi buradan geçelim. Güzel zıpladım mı ölmesin, basit. Bir de aralıklar aralık değil yani, ince. Orijinal oyun gibi değil yanılmıyorsam eğer. Onlar daha geniş kalıyor yani. Atlayamadım düşüyorsun gibi duruyor. Bak yine aynı hata. Renk. Yapma şunu. Buradan yukarı. Ha burada burada. Hı, tamam. Evet, vantilatör sesleri gidince benim kafa böyle bir huzura erdi de sen kimsin ya? Azrail. Ay be, karşılaştık sonunda. Azrail beni görünce dedi. Gelme kız. Hayır bugün etrafa sen bakabilirim ama. Bu ne böyle? Hop, aa o da vurdu. Şimdi ben öldürdüm, seni bitirelim. Çok kolay öldü yalnız. Gençler çok kolay öldü. Kimse de yok. Normalde onda bayağı varlar ama şu an kimse yok.
Hı hı. Demek ki son chapter'da bizi kovalayan maskot bu. Allah Allah. Ben buradan bir düşeyim. Kafam böyle yerlere düşe çok kırıldı ama yine istikrarla düşüyorum. Yapma. Kendisi yanlış yere attı. Ve düze. Görüyorsunuz bak, oyunun kusurlarını siz görüyorsunuzdur. Ben bir şey demeyeceğim. Yorumu size bırakıyorum. Ben gösteriyorum ve çekiliyorum. Devam. Merdiven merdiven. Oyunu ilk kez oynayan biri şu merdiveni bulamaz ama. Ya hep dediğim şu renk şeyine dikkat edin. Bu merdiven kendi renginde olsun ya da farklı bir renkte yapın ki göz seçsin. Ha bu kadarını yapın. Allah. Duvara yapışacağım burada. Burada duvara yapışacağım. Duvarla bütün olacak. Çıkış da orada hazır. Ya Allah bismillah diyeceksin, yapıştıracağım. Basit. Allahu Ekber. Çok korktum ya. Yapma. Tamamdır. Nice. Bunu da yaptık. Mesafen uygun mu? Hiç yukarı çıkıp bir şey almana gerek yok. Mesafen uyguna. Gerek yok ki. Geçen oyunda dediğim buydu. Mesafesiz yapıyorlar. Yani boşluk vermiyorlar. E, kim çıkıp onu alsın ki zaten yer uygun geçer. Şimdi boss savaşındayız. Şu arkadaşı mıhlayacağım ve siz o sırada video beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayınız. Hadi bakalım. Let's go. Hayırdır? Hayırdır oğlum, bu mekana giremezsin falan <laughs> demiştim. Ben de şu bossları da saçmalama diyor. Minigun'la sıkıyor ama torunşu sıkıyor. Bu kadar hızlı ölüyorsan bence boss'um diye gezme. Heh. Yeah. Bu arkadaşı da mıhladık. Devam edebiliriz. Biraz iyi mıhladım. Çok hızlı mıhladım. Niye bunlar renkli? Bu sefer düzgün atlayabileyim arabayı. Hadi hadi. Olmadı ya. Şunu bir düz yapın ya. Düzgün bilsin ya. Düz, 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 düz. Düzgün bilsin. O ne? Ha, öbür oyunda da böyle bir şey vardı. Hatırladım, hatırladım, hatırladım. Burada da yapmışlar belli ki. Ver bunu. Yani birçok yönüyle benzer olsa da aynı değiller.
Evet. Bir oyunun daha sonuna geldik. O zaman burada videoyu kapatalım. Ama siz oynatma listesinden izlemeye devam edebilirsiniz. Hoşça kalın.